Kıvanç Tatlıtuğ. O doğduğunda takvim yaprakları 27 Ekim 1983'ü gösteriyordu. 5 çocuklu Erdem ve Nurten Tatlıtuğ çiftinin 4. çocuğu olarak Adana'da dünyaya geldi. Çocukken izlediği Top Gun filminden oldukça etkilenen Kıvanç Tatlıtuğ pilot olmayı düşündü. Yakışıklı oyuncu bir röportajında pilotluk hayalini şöyle anlatıyor. Top Gun filmini izledikten sonra pilot olmak istemiştim. Çocukluğumuzun verdiği coşku ve heyecanla beraber o filmi seyreden herkes eminim ki pilot olmak istiyordu. Çok heyecan vericiydi. Ben de pilot olmak istemiştim. Filmin etkisinden çıkan Kıvanç Tatlıtuğ daha sonra basketbola ilgi duymaya başladı ve en büyük hayali de NBA'de parkeye çıkmaktı. Adana'da Fisko Birlik, Çukurova ve Tarsus Amerikan kulüplerinde amatör olarak basketbol oynadı. Orta öğrenimini Yenice Özel Çağ Lisesi'nde gören Kıvanç Tatlıtuğ, pastane işleten babasının geçirdiği kalp rahatsızlığının ardından ailesiyle birlikte 1997 yılında İstanbul'a yerleşti. İstanbul Kalamış Lisesi'nden mezun olan Kıvanç Tatlıtuğ, basketbol tutkusundan kopmadı. 2 yıl boyunca Ülkerspor'da forma giydi. Sonra Beşiktaş'a transfer oldu. Beşiktaş'ın ardından Fenerbahçe'nin yolunu tutan Kıvanç Tatlıtuğ tekrar siyah beyazlı camiaya geri döndü. Hayallerinin peşinden adım adım gidiyordu ki antrenman sırasında sakatlandı. Yaşadığı ciddi sakatlık nedeniyle NBA hayalleri suya düşen Kıvanç Tatlıtuğ'un basketbol macerası da son buldu. Her son yeni bir başlangıçtır derler ya, Kıvanç Tatlıtuğ için tam da öyle oldu. Uzun boyu, sarışın ve mavi gözlü olması dikkat edilmeyecek gibi değildi. Yakın çevresi de sürekli model olması yönünde tavsiyelerde bulunuyordu. Hayatını değiştiren olay ise annesinin bir marketin camında yer alan manken ilanına habersizce gönderdiği fotoğraflar sayesinde oldu. Kıvanç Tatlıtuğ bir röportajında o günleri şöyle anlatıyor. Beşiktaş takımında basket oynuyordum. Ancak sakatlanınca tüm hayallerim suya düştü ve profesyonel basketbol hayatıma son verdim. O dönemlerde yakın çevrem sürekli fiziğime iltifatlarda bulunuyor, model olmam için beni yönlendirmeye çalışıyordu. Bir gün annem Beylikdüzü'ndeki bir marketin camında profesyonel mankenlerle çalışır mısınız ilanını görünce benim yanında bulunan bir fotoğrafımı göndermiş. İlan verilen şirketten beni aradıklarında şaşkına döndüm ama teklifi de kabul ettim. Ajansta çalışmaya başlayan Kıvanç Tatlıtuğ mankenlik için başlarda çok sevmedim. Çünkü kendimi ifade edebileceğim bir meslek değildi diyordu. Ancak ayakta kalıp para kazanması gerekiyordu. Bu yüzden 2 yıl boyunca ajansta çalışmaya devam etti. Takvim yaprakları 2002'yi gösterdiğinde ise Best Model of Turkey yarışmasına katılan yakışıklı oyuncu birinci oldu. Ödülü ise yıllar sonra aynı dizide oynayacağı Kenan İmirzalıoğlu'nun elinden aldı. Hemen ardından Best Model of World'e de katılan Kıvanç Tatlıtuğ oradan da birincilikle döndü.
Uzun sarı saçları, masmavi gözleriyle sadece Türkiye'de değil Avrupa'da da dikkatleri üzerine çekmeyi başaran yakışıklı oyuncu, Fransa'daki bir ajanstan teklif gelmesi üzerine tası tarağı toplayıp Paris'in yolunu tuttu. Fransa günleri ise 1,5 yıl sürdü. Türkiye'den dizi ve film teklifleri almaya başlayınca valizini toplayıp yurda döndü. Kıvanç Tatlıtuğ sadece dış görünüşüne güvenerek kendisine gelen dizi ve film tekliflerine balıklama atlamadı. Okan Bayülgen ve Devlet Tiyatrosu oyuncusu Laçin Ceylan'dan oyunculuk eğitimi alan Kıvanç Tatlıtuğ ilk kez 2005 yılında karşımıza çıktı. Gümüş dizisiyle oyunculuğa adım atan Kıvanç Tatlıtuğ, Mehmet karakteriyle dikkatleri üzerine çekti. Gümüş dizisinin bittiği 2007 yılında ise sinemaya adım attı. Yakışıklı oyuncu Amerikalılar Karadeniz'de 2 filmiyle ilk kez beyaz perdede boy gösterdi. Kıvanç Tatlıtuğ Türkiye'deki eski mankenden oyuncu olmaz klişesini yerle bir eden isimlerin başında geldi. Yakışıklı oyuncu 2008 yılında Aşkı Memnu dizisinde hayat verdiği Behlül Haznedar karakteriyle kendine hayran bıraktı. Kıvanç Tatlıtuğ'un Aşk-ı Memnu'daki başarılı performansı Altın Kelebek'te en iyi erkek oyuncu ödülüyle taçlandırıldı. Daha çok jön ve romantik aşık tipleriyle karşımıza çıksa da Kıvanç Tatlıtuğ herhangi bir rolün üzerine yapışmasına asla izin vermedi. Behlül Haznedar karakteriyle hafızalarımıza kazınacaktı ki 2010 yılında yalnızca 4 bölüm oynadığı Ezel dizisinde canlandırdığı 8 karakteriyle psikopat rollerinde hakkından gelebileceğini hepimize gösterdi. 2011 yılında ise yine bambaşka bir role karşımıza çıktı. Kuzey Güney dizisinde Kuzey Tekinoğlu karakterini canlandıran yakışıklı oyuncu Altın Kelebek'te en iyi erkek oyuncu ödülünün sahibi oldu. Çenesindeki çocukluğundan kalan yara izi deli dolu, sokak çocuğu olarak büyümüş, annesinin güzelliğini, babasının ise öfkesini alan Kuzey Tekinoğlu'yla adeta özdeşleşti. Kıvanç Tatlıtuğ bir röportajında çenesindeki yara izinin hikayesini şöyle anlatıyor. Bu yara bana hediye edilmiş bir şey. Kuzey kendine bakabilse eli yüzü düzgün bir çocuk aslında. Çevresindeki trajediden başını kaldırıp kendine vakit ayırabilse, giyinse, yapsa, etse fiziği gayet iyi bir adam. Ama bu çocuğun fizikle hiç alakası yok. Bu yarayı kullanmayı ben keşfettim. Çocuğun façası ortaya çıksın dedim. Özellikle makyajla belirginleştiriyoruz. Yüzdeki izleri seviyorum ve bir oyuncu olarak kapatılmaması gerektiğini düşünüyorum. Yaşanmışlığı, tecrübeyi barındırıyor. Gözlerindeki bakışın derinliğini, olgunluğunu etkiliyor. Yaranın hikayesine gelecek olursak, çocukken yaramazlık sonucu ortaya çıkan bir şey. Bir gün bana faydası olacağını, oyunculuğuma katkısı olacağını hiç tahmin etmedim. Yaralarımı çok seviyorum. Hepsini teker teker kullanabilme fırsatı veriyor Allah.
Kıvanç Tatlıtuğ, Kuzey Güney'den sonra Kurt Seyit ve Şura, Cesur ve Güzel ile Çarpışma dizilerinde oynadı. Yakışıklı oyuncu beyaz perdenin de aranan ismi haline geldi. Kelebeğin Rüyası ve Hadi Be Oğlum filmlerinde başrol oynayan Kıvanç Tatlıtuğ, 2018 yılında yine hepimizi ters köşe eden bir rolle karşımıza çıktı. Yılmaz Erdoğan'ın Organize İşler Sazan Sarmalı filmi için imaj değişikliğine giden yakışıklı oyuncu yine alışılagelmişin dışında bir karaktere oynadı. Canlandırdığı her karakterde fit görüntüsüyle görmeye alışık olduğumuz Kıvanç Tatlıtuğ, Organize İşler'deki Sarı Saruhan karakteri için kilo aldı ve göbekli haliyle kameraların karşısına geçti. Kıvanç Tatlıtuğ çok genç yaşta şöhrete kavuşmasına rağmen bu ışıltılı dünyanın büyüsüne kapılmadı. Sadece dış görünüşüne güvenip yerinde saymak yerine hayatının her döneminde işimi nasıl daha iyi yaparım diye düşündü. Genç kızların hayallerini süslemesine rağmen ismi bir kez bile olsun skandal başlıkların atıldığı magazin haberlerine karışmadı. Ekranlara adım attığı ilk günden bu yana beğenilen ve arzu edilen bir erkekti. Kıvanç Tatlıtuğ yıllar önce Marie Claire dergisine verdiği bir röportajda kendisine duyulan ilgiyle alakalı şunları söylüyor. Takip edilmek, insanların sevmesi beni çok mutlu ediyor. Kimi etmez ki? Ama nihayetinde iki elim, iki bacağım var. Bu kadar basit. Narsist bir adam değilim. Gayet sıradan, kendi halinde küçük bir çocuğum. Çıkıp da ben süper yakışıklıyım, herkes bana hayran tarzında mı konuşmak lazım? Ben bulunmuş olduğum yere planlayıp programlayıp gelmedim. Bu konuştuklarım da planlı bir şekilde çıkmıyor ağzımdan. Kim ne derse desin. Ben hala işten çıkıp evime gidiyorum ve yine annemin babamın çocuğuyum. Böyle şeyleri ayırt edebilen bir insanım. Dışarıdaki yaşantımı evime sokmuyorum, neysem oyum ve kendimi farklı gösterirsem mutsuz olurum. Kıvanç Tatlıtuğ özellikle Aşkı Memnu dizisinden sonra sadece yurt içi değil yurt dışında da önemli bir hayran kitlesine ulaştı. Kariyerinin zirvesinde olmasına rağmen onun için şöhret ve maddiyat hep ikinci hatta üçüncü plandaydı. Kıvanç Tatlıtuğ GQ dergisiyle yaptığı söyleşisinde şunları söylemişti. Doyumsuz biri değilim. Çok azla yetinebilirim. Ormanda 3-4 arkadaşımla vakit geçirmek, atımın üzerinde 4 nala koşmak benim için dünyadaki en büyük mutluluk şu an. Popülerlik ya da para insana mutluluk getirmiyor. Bırakmam gereken yerde her şeyi bırakıp gidebilirim. Kıvanç Tatlıtuğ'un özel hayatına gelecek olursak, genç kızların gönlünde taht kuran yakışıklı oyuncu, Aşkı Memnu dizisinin stil danışmanlığını yapan Başak Dizer'le tanıştı. Bu tanışıklık zamanla karşılıklı duyguların olduğu büyük bir aşka dönüştü. Kıvanç Tatlıtuğ, Aşkı Memnu'nun derbeder Behlül'ü olsa da dizinin sonunda aşkta kazanan taraftı.
İkili 2016 yılında Paris'te dünya evine girdi. Sade ve mütevazı bir düğünle nikah masasına oturan çift, özel hayatlarını hep gözlerden uzakta yaşamayı tercih etti. Kıvanç Tatlıtuğ, L'Officiel dergisine verdiği röportajda eşine olan aşkını şu sözlerle ifade ediyor. Ben Başak'ı her gün bambaşka türlü sevmeyi öğrendim. Çok sevmek yetmedi çünkü. Bir insanı sevmek, onun mutluluğu için çaba gösterdiğinde başlıyor. Onun gözlerindeki mutluluğu hissettiğim vakit karnım doyuyor. Bu öyle bir şey. Onun yapmış olduğu şeyleri, seçimlerini desteklemek en önemlisi. Yoksa herkes evleniyor, evleniyorsun işte. Devamını getirebilmek asıl mesele. Kıvanç Tatlıtuğ ve Başak Dizer çifti mutlu evliliklerini 2022 yılında Kurt Efe ismini verdikleri çocuklarıyla taçlandırdılar. Yakışıklı oyuncu bebeğini kucağına aldıktan sonra babalık duygusunu şu sözlerle ifade etmişti. Diyorlar ki erkekler çocukları doğmadan babalık hissiyatına giremezler. Ben de tam tersi oldu. Başak'ın karnının büyüdüğünü hissediyorum. Karnı gözlerimin önünde büyürken benim o hissiyata girememem mümkün mü sizce? Dönüşmeye başladım. Çekmiş olduğu sıkıntıyı kendi bedenimde hissetmeye başladım. Büyülü bir şey. Kıvanç Tatlıtuğ şimdilerde başrollerini Serenay Sarıkaya ile paylaştığı Aile dizisiyle karşımıza çıkıyor. Biz de yakışıklı oyuncuya kariyerinin devamında başarı, ömrünün geri kalanında ise ailesiyle birlikte sağlıklı, mutlu bir yaşam diliyoruz.